Bu hafta hareketli başladık. Altında yeni tarihi rekorlar geldi.
Döviz kurları haftaya hızlı başladı. Dolar, avro yükseldi. Gram altında yeni rekor kırıldı.
Gram altında şu an 4590 TL'den fiyatlanıyor 1 gram altın. Dolar TL'de 41.15 seviyeleriyle beraber açılışın olduğunu gördük. İçeride euro, dolar ve altında değer kazanımı var diyebiliriz.
Dolar ve avro haftaya yükselişle başladı. Günün ilk saatlerinde dolar 41,15, avro 48,21 bandında seyretti.
Peki döviz kurları yükselişine devam edecek mi? Dolar ve Euro'dan yeni rekorlar gelecek mi?
Dolar endeksinde dünyada düşüş oldukça Euro'nun yukarı doğru ilerlediği bir dönem yaşayabiliriz. Yani 1.18'lere yeniden gitmesi, 1.20'lere doğru gitmesi iç piyasada da Euro TL'nin 50 TL'lerin üzerine çıkmasını sağlayabilir.
Gram altın haftanın ilk günü 1.2 değer kazandı. 4611 lirayı gördü ve yeni tarihi zirvesine çıktı.
Yıl sonuna doğru Fed'in 3 tane toplantısı var. Bu 3 toplantıda faiz indirimi alabilecek miyiz? Bu önemli.
ABD'de Fed'in faiz indirimine gideceğine yönelik beklentiler altındaki yükselişi desteklemeye devam ediyor.
Yükseliş muhtemelen devam edecek.
Uzmanlar yatırım için altın ve gümüşü işaret etti.
Altında tarihi rekorlar önümüzdeki günlerde gelebilir gibi görünüyor. Altında, gümüşte, hisselerde önümüzdeki zamanlarda fırsat verecek. Özellikle yeşil enerjiye olan yatırımlar arttıkça gümüşün değerlenmesini bekleyebiliriz.